Arkadaşlar bugün yanımda kız kardeşim Kendal var. Merhaba Kendal. Merhaba. Bugün Kendal'la beraber PKX'de zaman geçirerek sizlerin sorduğu soruları Kendal cevaplayacak. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi pizzacıya geldik. Pizza yedikten sonra sizlerin sorularını cevaplayacağım. Şimdi soruları cevaplayacağım. Ben soruları okuyacağım. Kendal ise cevaplayacak. Hadi o zaman başlayalım. İlk sorumuz Sveti Azeli isimli arkadaşımızın. PKXD dışında en sevdiğin oyun ne? En sevdiğim oyun Minecraft. En sevdiğin renk? Pembe. Nasıl bu kadar güzel olabiliyorsun? Ya teşekkür ederiz. Sorularım bu kadardı. Seni çok seviyorum. Biz de seni çok seviyoruz canım. Şimdi diğer arkadaşımızın sorusuna geçelim. İlk sorumuz ablanı çok seviyor musun? Cevaplar da beni çok seviyor musun? Evet. Emin misin? Evet. Tamam. Şimdi bir sonraki sorumuz kaç yaşındasın? 10 yaşındayım. Bir sonraki sorumuz ablanla hiç kavga yaptın mı? Bunu ben cevaplayacağım. Her gün yapıyoruz. En sevdiğin kreatör, en sevdiğin YouTuber kim? Ben PKXD kanallarını pek izlemiyorum. Minecraft kanalları izliyorum. En sevdiğim YouTuber yok yani, farklı farklı Minecraft kanalları izliyorum. Bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.